Sayın seyirciler, Denizli Turistik Otelciler ve İşletmeciler Derneği Başkanı Şeref Karakan, UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'ne yer verdiği Pamukkale'nin çevresinde birçok tarih barındırdığını söyledi. Diğer taraftan termal turizmde de ülkenin önde gelen merkezlerinden biri haline geldiğini ve tek gecelik konaklamaların artık sona ereceğini söyledi.
Turistik Otelciler ve İşletmeciler Derneği Başkanı Şeref Karakan, UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'nde yer verdiği Pamukkale ve çevresinde birçok tarihi barındıran Denizli'nin son zamanlarda termal turizmde de önemli bir merkez haline geldiğini söyledi. Bölgede sektördeki en önemli problemin tek gecelik konaklamalar olduğunu ifade eden Karakan, ilimize gelen grupların günübirlik veya tek gecelik konaklamaları hem bölgemize gelen misafirlerimizin ilimizin güzelliklerinden, tarihi yerlerinden, termal sularından tam olarak yararlanmadan ayrılmaları, otellerimizdeki aktiviteleri tam anlamıyla kullanmadan, tam anlamıyla gezip görmeden ayrılmaları bizleri, yatırımcıları ve işletmecileri memnun etmiyor. Milyonlarca lira yatırımı olan bu işletmelerin beklentisi misafirlerimizin daha fazla bölgemizde kalmalarıdır dedi. Denizli'de kültür ve inanç turizminin yanı sıra en önemlilerinden birisinin termal turizm olduğunu vurgulayan Karakan, bu anlamda yapılacak olan Pamukkale Üniversitesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Hastanesi'nin bölgede termal turizmin gelişmesinde önemli bir yer alacağı da yatırımcıları beklentiye sokmuştur. Bununla beraber Bozdağ'da yapılması düşünülen kış turizmi de önemli bir katkı sağlayacaktır. Bunlar yapıldığında bölgedeki geceleme sayıları da kendiliğinden çözülmüş olacaktır dedi.